İşte bu yüksek inkişaf icaplarının neticesi olarak dünya bir inkılabın, bir intikal gününün tahakkukuna hazırlanıyordu. Dünyanın bu inkılabı her devrede olduğu gibi evvela onun muvazenesinin bozulması, sonra da yeniden kurulması şeklinde olacaktı. Bu muvazene bozuluşunun ilk alametlerinden olarak Mu kıtasının orasında burasında insan gücünün önleyemeyeceği yer yer sarsıntılar, yer yarılmaları, volkan indifaları görülmeye başladı. Bu haller gittikçe artarak, şiddetlenerek ve sıklaşarak seksen yüz sene kadar sürdü. Artık mukadder olan intikal günü yaklaşıyor, insanlar layık oldukları kaderlerine koşuyordu. İnsanların büyük bir kısmı liyakatlerini yüksek mekanlarda hazırlamışlardı ve oraya gideceklerdi. Buna henüz hazırlanamadan intikal anına girecek olanlar ise inkılap devri kapandıktan sonra gene dünyada kalacaklar, yeniden liyakatlerini kazanıncaya kadar az veya çok uzun bir müddet zarfında bu dünyada geri kalan taraflarını yetiştirmek için yaşayacaklardı. Artık ihtiyaçları bakımından bir arada yaşaması mümkün olmayan bu iki sınıf insan kalabalığı birbirinden ayrı yollarda ve mekanlarda inkişaflarına devam etmek üzere bir çatal ağzına yaklaşıyordu. Zaruri ve mukadder olan intikal günü gelip çattıktan sonra artık onu hiçbir kuvvet durduramayacaktı. O zaman her şey bir emrivaki olacak, liyakatlerin ölçüsü meydana çıkacak, varlıkların kader mekanizması ve asli zaman müvacehesindeki müktesebatının neticeleri tahakkuk edecekti. Nihayet intikal günü geldi. Herkes işinde gücünde çalışırken bir gün bütün kıtalarda birden, yani dünyanın her tarafında yerler oynamaya başladı. Bu sallanışın daha başlangıçlarında iken muazzam binaların, muhteşem mabetlerin, süslü sarayların çoğu yıkıldı ve büyük şehirlerin çoğu harap oldu. Yıkılan binaların altında birçok insan kaldı ve öldü. Kıtalar allak bullak oldu. Denizler karalara hücum etti. Yerler çatladı.
Korku ve dehşet içinde kaçışan insanlar kütleler halinde öldüler. Bu hengame üç gün devam etti. Üçüncü günü iki kıta birden yerin dibine gömüldü ve böylece dünyanın iki muazzam kıtasından birisi Pasifik Okyanusu'nun, diğeri Atlantik Okyanusu'nun dibinde kaybolup gitti. Dünyanın çehresi tamamıyla değişerek bugünkü coğrafi durumunu aldı. Mu devri kapandıktan sonra dünya iptidaileşti ve vahşileşti. Dünyada kalan insanlar iki tesirin altında basitleştiler. Bunlardan birisi büyük katastrof esnasında husule gelen, kendileri için çok korkunç hadiselerdi ki, bunlar insanların sinir cümleleri üzerinde şok tesiri yapmış ve onları deli etmişti. İkincisi bundan daha mühim ve şumullüydü. Bu da bu işteki büyük vazifelilerin yüksek icaplara göre hazırladığı bir inkişaf planının zaruretiydi. Dünya yeni bir devreye başlamıştı. Bu devre dünyanın en iptidai, amorfa en yakın ve basit bir haliydi. Bunun da böyle olması lazım gelirdi. Zira insanaltı beden inkişaflarını ikmal edip ilk insanlığın inkişaf kademelerine başlamak üzere bekleşen sayısız varlıklar mevcuttu. Bunlar en iptidai birer insan hali ile dünyaya inecekler ve inkişaflarına başlayacaklardı. Halbuki dünya böyle bir inkılap geçirmeksizin ve yeni geleceklerin ihtiyaçlarına uygun olabilecek basit hallere intikal etmeksizin bu iptidai varlıklara bir melce, bir tekamül zemini olamazdı. Mesela onlar bugünkü gibi mütekamil bir dünyaya gelselerdi, burada tekamül etmek şöyle dursun, yaşayamazlardı bile. Binaenaleyh onların muhtaç oldukları inkişafları yapabilmeleri için en basit maddelere ve bu arada en iptidai ana ve babalara lüzum vardı. Aklı başında, az çok şuurlu, idrakli insanlardan böyle bir sürü yamyam ve vahşi çocuklar doğamazdı ve onların arasında yaşayıp tekamül edemezdi. Bu hem çocuklar için mümkün değildi, hem de analar ve babalar için. Bu çocuklar basitlikleri, iptidailikleri, görgüsüzlük ve tecrübesizlikleri ile dünya hayatının insan kademesine ilk adımlarını atmış varlıklardı. Binaenaleyh ilk insanlık karakteri olan vahşet devrinin bütün hususiyetlerinde yaşamak ve o devrenin bütün görgü ve tecrübelerini geçirmek ihtiyacı ile onlar dünyaya gelmiş bulunuyorlardı.
Şu halde onlara vahşi maddeler, vahşi muhitler, vahşi nebatlar, vahşi hayvanlar, vahşi analar ve babalar lazımdı. İşte kainatta umumi tekamül ve inkişaf mekanizmasının maşeri icaplarına göre dünyada kalanların otomatikman üzerlerine yüklenecek olan bu analık ve babalık vazifelerini hakkıyla yapabilmeleri için onların ilk kademelerdeki insanlar haline inmeleri ve basitleşmeleri icap etmekteydi. Dünya bu basit ve iptidai devrinden itibaren çok uzun bir tekamül seyrine tabi olarak ve çeşitli inkişaf merhalelerinden geçerek yetmiş bin sene sonra bugünkü insanlık medeniyetine ve seviyesine ulaşabildi. Geçmiş dünya devresinin kapanmasına tekabül eden yukarıda bildirdiğimiz kıtaların batışı, din kitaplarında iki büyük sembolle ifade edilmiştir. Bunlardan birisi Nuh tufanı sembolüdür, diğeri de kıyamet sembolüdür. Tufan sembolüne göre bütün yeryüzünü sular kaplar. Nuh'un gemisinde kalıp kurtulanlardan maada, canlı mahlukların hepsi suda boğulur ve sular çekildikten sonra dünyada hayat tekrar devam eder. Bu sembolün taşıdığı hakiki mana, dünyada bir devrenin tamamen kapanıp yeni bir insanlık devresinin açılmış olduğunu ifade eden manadır. Kıyamet sembolüne gelince, bu tufan sembolünden daha şumullüdür. Burada dünyanın bir son günü gelecek, insanların o gün akibetleri belli olacak, layık olanlar yüksek mekanlara intikal edecekler, henüz yetişmemiş bulunanlar da ıstıraplı yerlerde kalacaklardır. İşte kıyamet sembolünün bu açık ifadesi, yukarıda anlatmış olduğumuz dünya akibetinin ta kendisidir. Ancak her din, insanları nefsaniyet düşkünlüklerinden kurtarıp, vazife sezgisine ulaştırmak gayesini taşımaktadır. Bu gayeye ulaşmak için her din, insanların anlayabilecekleri her vasıtadan istifade etmiş ve talimatını ona göre tertiplemiştir. Bu dünya devrinin din kademelerine erişmiş olan insanlar, daha evvelki kademelerdekine nazaran çok ilerlemiş bulunmalarına rağmen henüz bugünkü anlayış ve görüş seviyelerine ulaşamamışlardı. Bundan başka onların öz varlıklarında henüz yakınlığı dolayısıyla geçmiş katastrofa ait korku intibaları fazlasıyla bulunmaktaydı.
Onlar hadiseleri bilgi ve idrak cephesinden ziyade his cephesinden mütalaa ediyorlar, onlardan o yolda faydalanıyorlardı ki bu his cephesinin de başlıca unsuru dediğimiz gibi korku idi. Hatta bugünkü insanların bile birçoğunda cari olan bu duygu o zamanlarda vicdanlara tam manasıyla hakim durumda bulunuyordu. İşte dinler insanların inkişafları için bu korku insiyaklarından istifade etmişler ve bununla mühim bazı tekamül otomatizmalarını kurmuşlardı. Hülasa insanlar ilk zamanlarda ancak bu korkuların tesiri altında vazife bilgisi sezgisine ait hazırlıkları yapmaya başlamışlar ve nihayet bugünkü vazife sezgisi kudretine az çok erişebilmişlerdir. Bu sebepten dinler, dünyanın kapanışına ait sembollerin bu cephesinden, yani his ve korku cephesinden istifade ederek, henüz korku realitesinde yaşayan insanlara vazife mesuliyetinin otomatik sezgisini verebilmek için dünya batışını mükafat ve mücazat mahiyeti içinde gösteren Nuh tufanı ve kıyamet sembolleriyle anlatmayı faydalı ve lüzumlu görmüşlerdir. Bu suretle bir taşla iki kuş vurulmuştur. Bunlardan birisi büyük bir hakikatin insanlara hiç olmazsa iptidai sezgisini vermek, o zaman için daha mühim olan ikincisi ise insanların inkişaf ahengi içine girmelerinin ve bir takım insanlık vazifelerini ceza korkusu ile dahi olsa yarı idrakle benimseyebilmelerini sağlamaktır. Bu hali şu küçük basit misalle daha iyi anlatabiliriz. Gök gürlerken annesi yemeğini yememekte ısrar eden iki buçuk yaşındaki çocuğuna, eğer yemeğini yemezsen Gürgür Baba seni kapacak der. Buna inanan çocuk, Gürgür Baba kendisini kapmasın diye korkudan hemen yemeğini yemeye başlar ve maksat da hasıl olur. Burada matlup olan şey, çocuğun lüzum ve zaruretin henüz idrak edemediği yemek vazifesini korkutarak ona yaptırtmaktır. O bunu yapar ve faydalanarak büyür. Vakti gelince de Gürgür Baba'nın ne olduğunu mükemmelen öğrenir ve o zaman da bu bilgiden daha şumullü neticeler elde eder. İşte insanlar da böyledir.
Büyük din adamları birçok defa bu anneler gibi hareket etmek mecburiyetinde kalmışlar ve insanları zamana ve mekana uygun olan bu vetirelerle iyiliğe, doğruluğa, diğerkâmlığa, feragate ve bilhassa bir sürü diğer ibadet formlarını da emretmek suretiyle vazife sezgisi hazırlığına alıştırmışlardır. Bu alışkanlık sayesinde de insanlar bugünkü vazife sezgisi seviyesine çıkabilmişlerdir. Eğer vaktiyle inkişafta çok kıymetli rol ifa etmiş bu sembollerle dinler insanların bu korku duygularından istifade etmemiş olsalar ve hakikatleri bugün yapıldığı gibi ancak bilgi kadrosunu genişletmek maksadıyla insanlar arasında yaymaya kalksalardı, insanların henüz sezmeye başladıkları vazife duygularını bu hale getirmiş olmaktan çok uzakta kalırlardı. Kaldı ki o zamanın insanlarının hakikatleri aynen anlayabilmeleri ve onlara inanmaları da mümkün olamazdı. Bugün artık korku ve his devri değil, bilgi, mantık ve idrak devri hakimdir. Binaenaleyh, geçmişte büyük dinlerin hakikatler karşısında zaruri olarak kullandıkları semboller, alegorik izahlar ve ifadeler, bugünkü idrakler karşısında matlup olan neticeleri vermemektedir. Bugün hakikatleri dünyaya açıkça olduğu gibi belirtmemiz lazım geliyor. Zira insanlar artık hidrojen atomu aleminin son kemal noktalarına ulaşmışlar ve bu muazzam alemin kapısından dışarı çıkmak üzere onun eşiğine adımlarını atmışlardır. Bu eşik ise ancak idrak ve bilgi olgunluğu ile aşılabilir. Bu sözler açık ifadeleri taşırlar. Hidrojen safhası, ruhların tekamüllerinde ilk madde safhasına ait karanlık, muazzam ve ebediyet kadar uzun mekanik bir inkişaf safhasını takip eden bir alemin, varlıklar aleminin başlangıcıdır. Bu alem bütün küreleriyle, güneş sistemleriyle, nebülözleriyle, insanlar tarafından görülen mikrometrik ve makrometrik muazzam bir kainatı teşkil eder ki, madde kainatı denince insanlar yalnız bu kainatı görürler ve kabul ederler. Çünkü bu, insanların mensup bulundukları, içinde yaşadıkları alemdir.
Onlar için bu alem her ne kadar sonsuz görünürse de hakikatte madde cevherinin namütenahi inkişaf safhalarını ihtiva eden kainatın sadece hidrojen atomu imkanlarına münhasır, muayyen ve küçük bir kısmından ibarettir ki buna hidrojen safhası veya hidrojen alemi diyoruz. İşte bu hidrojen alemi içinde insanlar tarafından madde diye vasıflandırılan ve kendilerine mahsus zaman ve mekan mekanizmalarına tabi olan bütün cisimler, oluşlar ve realiteler toplanmıştır. Bu topluluklar arasında sayısız miktarda nebülözler vardır. Bu nebülözler milyarlarca güneş sistemini ihtiva eder. Bu sistemler bir çekirdek etrafında dönen, o çekirdekle bir bütün teşkil eden muhtelif madde cüzülerinden, yani gezegenlerden müteşekkildir. Bu sistemlerden bir tanesinin gezegenlerinden birisi de Dünya'dır. Hidrojen safhası idrakine bağlı bir görüşle, muazzam bir madde varlığı içinde bir nokta kadar kıymeti olmayan dünya, hakikatte hidrojen alemi içinde göründüğü gibi küçük ve ehemmiyetsiz değildir. Dünya, hidrojen safhası denilen bu çok uzun ve yarı idrakli madde aleminin en son duraklarından birisidir. Bu muazzam ve sonsuz alemin kendisinden daha sonsuz yüksek vazife ve organizasyonlar kainatına açılan kapılarından bir tanesi de dünyadaki insanlık mertebelerinde bulunur. Şu halde artık insanlarca bilinmesi gereken aşağıdaki hakikatleri hiçbir sembole ihtiyaç duymadan açıklamak zarureti hasıl olmaktadır. Hidrojen kainatının inkişaf vasatlarını teşkil eden sayısız nebülözün içinde milyarlar ve milyarlarca güneş sistemi vardır. Her güneş sisteminde muhtelif küreler mevcuttur. Her kürenin etrafında o küreye mahsus bir manyetik alan bulunur. Bir sistemdeki kürelerin manyetik alanlarının birbiriyle ahenkleşip kurdukları münasebetlerden o sistemin kendisine mahsus manyetik alan sentezi meydana gelir. Sistemin bu manyetik alanları da birbirleriyle münasebet ve muvazene halindedirler.
Sistemlerin kürelerinden bir tanesi kendi yerinde döner. Buna güneş veya çekirdek derler. Diğerleri bu çekirdeğin etrafında dönerler. Bunlara da gezegen derler. Zannedildiği gibi bir sistemin gezegenleri o sistemin güneşinden koparak ayrılmış parçalar değildir. Bunlar o sistemin mensup bulunduğu nebülözün içinde ayrı ayrı evvelce izah ettiğimiz mekanizmalarla teşekkül etmiş ve inkişaf derecelerine göre manyetik alanlarının münasebet ve müvazeneleri neticesinde husule gelen hareketlerle birbirine bağlanmışlardır. Binaenaleyh bir sistem içinde güneşe imtiyaz vererek onu bir tarafa, gezegenleri diğer tarafa ayırmak doğru değildir. Güneş de sistemin dereceleri içinde kendi yerini almış ve gezegenleri arasına karışmış bulunmaktadır. Derecesi de onlardan üstün değil, birçoğunun aşağısındadır. Yalnız biraz sonra söyleyeceğimiz gibi güneşte bütün gezegenlerin idaresinde rol alan vazifeli varlıkların daha çok toplanması bu bakımdan ona sistem içinde ayrıca bir yer verilmesine sebep olur. İşte böylece her sistemin güneş ve gezegenleri o sistem içinde yetişmek üzere bulunan varlıkların en basitinden en mütekamiline kadar hepsinin ihtiyaçlarını tatmin edici tarzda derecelenmiş ve tertiplenmiştir. Şu halde bir sistemin her gezegeni kendisinden bir üstün olan gezegeninin daha üstün imkanlarına varlıkları hazırlamakla fonksiyonlanmıştır. Bir sistem içinde tekamül eden basit varlıklardan başka, sistemin bütün geri kürelerinde ve bilhassa güneşinde, o sistemin içindeki ileri inkişaf mertebelerine varmış bedenlilerin tekamülleriyle ilgili her türlü imkanları sevk ve idare etmek vazifesiyle mükellef, vazife planının kudretli varlıkları bulunur. Bunlar o kürelerin maddeleriyle bedenlenmiş değildirler. Onların bedenleri hidrojen kainatına ait olmayan, daha yüksek madde vasatlarından toplanmış materyallerle yapılmıştır. Bu bakımdan onlara beden demek de caiz değildir. Onlar bu maddeleri mükellefiyetlerinin ifasına en elverişli şekilde bizzat kendileri toplarlar ve vazifelerine uygun gelen o sistemin kürelerinden birisinde veya birkaçında bu süptil maddeleri vasıta olarak kullanıp vazifelerini yaparlar.
Bunlar enkarnasyon manasında düşünülmemek şartıyla istedikleri kürede bulunabilirler. Mesela lüzumuna göre güneşi, ayı, Merih'i, Müşteri'yi ziyaret edebilirler. Bunlar sistemlerin çeşitli nizamlarının tatbikatlarında vazife gören vazife planının varlıklarıdır. Fakat dediğimiz gibi kürelerde bunlardan başka tekamül etmek üzere bedenlenen asıl o kürelerin sakinleri vardır. Bunlar dünyada olduğu gibi o küreden kendilerine birer beden yapıp onlara bağlanmak suretiyle o bedenleri o küredeki hayatı boyunca kullanan bedenli varlıklardır. Bu varlıklar güneş sistemimizin bütün diğer gezegenlerinde dünyamızdakinden daha basit ve geri durumdadırlar. Bunlar bulundukları kürelerde sayısız bedenlenmeler geçire geçire inkişaf edip daha üst kürelere atlarlar ve nihayet sistemlerinin en mütekamil küresine gelirler. Sistemimizde bu mütekamil küre söylediğimiz gibi dünyadır ve onun en mütekamil varlığı da insandır. İşte kürelerdeki basit bedenli varlıkların inkişaflarına o sistemdeki biraz evvel bahsettiğimiz vazifeli varlıkların çeşitli yardımları dokunur. Nihayet o sistemin en mütekamil küresini de, mesela sistemimizde dünyamızı da ikmal etmiş, bedenli varlıklar hidrojen alemini bitirmiş, üst aleme liyakat kazanmış durumlara girerler. Şu halde kainatın üstün vazife alemine, hidrojen aleminin sayısız nebülözünün, milyarlarca sisteminin, milyarlarca mütekamil küresinden milyarlarca varlık intikal etmektedir.